Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hiç yağ çekmeyen pişi yapacağım arkadaşlar. Bunun için bir adet yumurta, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı yoğurt, iki çay kaşığı tuz. Önce bunları bir karıştıralım. dört buçuk su bardağı unumu ekledim. Bir paket kabartma tozunu da ekleyip iyice yoğuralım. Hamurumuzu unladığımız tezgahımıza alalım. Çok ince olmayacak şekilde açalım. Şimdi dört beş santim genişliğinde kare olacak şekilde keselim. Şimdi on dakika kadar dinlendireceğim. Sonra bol yağda kızartacağım.
Evet arkadaşlar, hiç yağ çekmeyen pişimiz hazır. Şöyle göstereyim. Balon pişi oldu. Hem çok kolay hem çok lezzetli. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.